Hepinize merhaba arkadaşlar. YKS 2025 tercih sonuçları ne zaman açıklanacak detaylarıyla aktaracağım. Sadece abone olmayı unutmayınız ki tercih sonuçları açıklandığında ilk siz haberdar olun ve hemen sisteme girin, öğrenin. Şimdi ondan önce de şunu söyleyeyim. Açıklamadaki linkten YKS tercih sonucunuzu öğrenmek istiyorsanız linkten bize ulaşmayı unutmayınız. Burada sizlere ciddi anlamda bir değerlendirme yapıp gerçeğe en yakın sonucu YKS dair uzman hocalarım söylüyor. Son 5 senedir zaten bu işi yapıyorlar ve tercihlerde de bütün üniversiteleri öğrencilerimizin %90'ında %85'inde başarılı oldular ve tercih sonuçlarını bildiler. Siz de iletişime geçebilirsiniz. Şimdi konumuza geçersek dostlar, önümüzdeki hafta tercih sonuçlarının açıklanma olasılığı var. Ne zaman var? Ayın 22'sinden sonra hafta sonu pek açıklanacağını zannetmiyoruz. Ayın 22'si Cuma günü bir ihtimal var. Cuma günü açıklanmazsa da yüksek bir ihtimalle 25, 26, 27 ve 28 Ağustos tarihlerinde açıklanmış olacaktır. En yüksek ihtimalli tarih 25 ila 26 Ağustos. Yani 29 Ağustos'a, 28 Ağustos'a pek de kalacağını zannetmiyoruz. Tahminimizce yani baktığımızda 1,5 hafta var daha ve bu da ciddi anlamda bir süre. O nedenle açıklamadaki linkten iletişime geçmek isterseniz biz sizlere yardımcı olabiliriz bu konuda. Onun dışında söylediğim gibi baktığımızda dostlar önümüzdeki hafta bir tek cuma günü açıklanma ihtimali var. Daha erken açıklanacağını pek düşünmüyoruz. Ve sonuçlar geç açıklanacağından dolayı üniversitelerin açılış tarihi bir hafta ertelenebilir. Yani 15'ten mesela 15'inde açılıyorsa bir üniversite 15'ten işte kaç oluyor? 22'sine vesaire ertelenebilir tarihler. Yani bir hafta ertelenme ihtimali var üniversitelerin. Çünkü birazcık tercih sonuçları geç açıklanacak. Bir de KYK yurtları vesaire var. Bu da sıkıntı. O nedenle bu şekilde bir şey olabilir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Daha detaylı videolarla görüşmek üzere.